Memur ve emeklilerin alacağı düzeltmeyle devam edelim. Düzeltmeye dair zaman daralıyor, tahminler de netleşiyor ama bu arada. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ilk kez bir rakam telaffuz etti. Enflasyonu işaret eden Kurtulmuş yüzde kırka yakın bir artış sinyali verdi. Asgari ücrete dair görüşmelerse devam ediyor.
Temmuz ayında hem memurlarımızın hem emeklilerimizin maaşlarına yapılacak yüzde yedi toplu sözleşme artışına ilave olarak şayet gerekiyorsa enflasyon farkı da ilave edilecektir.
Bir hele bayram arası çok iyi olur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sinyalini Ocak ayında vermişti. Temmuz ayı yaklaştıkça heyecanın dozu da artıyor.
Biz vatandaşımızı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz.
Memur ve emekliler yüzde kaç zam olacak sorusuna yanıt ararken ilk ipucu AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tan geldi.
Temmuz ayı ile birlikte öyle görünüyor ki yüzde kırklara yakın bir dokunuş burada gerçekleştirilecek.
Kurtulmuş zam oranının yüzde kırk civarında olabileceği sinyalini verirken Haziran ayı enflasyon rakamının açıklanacağı dört Temmuz'u işaret etti.
Biraz da enflasyon farkını da üstüne koyarak herhalde yüzde kırk civarında bir e, artışın az biraz az olur biraz çok olur olabileceği öngörülüyor.
İlk defa bir rakam duyuyoruz.
TÜİK verilerine göre yılın ilk beş ayında gerçekleşen enflasyon oranı yüzde otuz beş. Merkez Bankası Haziran ayı enflasyonu için yaklaşık yüzde üç tahmininde bulundu. Yani ekonomik parametrelerde yüzde kırkı işaret ediyor.
Rahatlatır tabii yani, rahatlatır.
yüzde kırk zam yapılması halinde şu an altı bin üç yüz kırk bir lira olan en düşük memur maaşı sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi liraya, dört bin iki yüz seksen dokuz lira olan en düşük memur emeklisi maaşı ise altı bin dört liraya yükselecek. Emekliler ayrıca Temmuz ayının ilk haftası bayram ikramiyesi de alacak.
Yalnızca memur ve emekliler değil, Temmuz itibariyle asgari ücrete de zam yapılması bekleniyor. Beklenen zam oranı en az yüzde otuz beş.
Birkaç seçenek. Bunların hepsini bakanlık çalışıyor. Sonunda Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edilecektir.
Hükümetle işçi işveren kesiminin görüşmeleri sürüyor. Her kesimi memnun edecek bir formül üzerinde çalışılıyor.
yüzde kırk zam geleceğini duyduk. Yani öyle konuşuluyor. Heyecanla bekliyoruz zamın gelmesini.
Böyle bir zama ihtiyaç da vardı. Zam yapılması gerektiğini düşünüyordum açıkçası. İyi oldu.